Yaratıyorsun ya Rabbim.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Suriyeli sandım ya.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Vallahi Suriyeli sandım abi.
Ne yapıyorsun lan?
Allah çarpsın Suriyeli sandım, dur.
Ne yapıyorsun lan?
Suriyeli sandım ya, kurban olurum.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan sen?
Tanıdık mı? Tanıdık mı?
Tanıdık oğlum, ne yapıyorsun sen?
Kim o ya? Vallahi bilmiyorum abi.
Ne yapıyorsun sen?
Abi vallahi iltifat ettim. İltifat ettim, kurban olurum ya.
Kırarım bak bir yerine.
Tamam özür dilerim abi.
Bak kırarım bir yerine.
Özür dilerim abi ya. Vallahi özür dilerim. Özür dilerim.
Kırarım bak bir yerine sen.
Abi, abi özür dilerim diyorum bak.
Ne? Harbiden. Döşerim benim
Hasan!
Gel beraber olsun kardeş.
Allah'ım ya şuradan canım çekti ya.
Canın çektiyse vereyim.
Alayım mı şuradan? Vay abi sar, sarmışsın böyle.
Vallahi benim kısmetim sana geldi kardeş.
Nasip abi bu hep, hep bu işler şöyle az şöyle çömelim mi?
He. Senin nasibin.
Hep nasip kısmet işleri ya. Saat kaç oldu, arkadaşın yanına gideceğim ben de. Kalıpçık'ta oturuyorum abi.
Burada ne yapıyorsun?
Bura nere tam olarak?
Bura çarşamba pazarı öyle.
Çarşamba Önder. Arkadaşla buluşacağız da Suriyeli değil, yani Suriyelilerin mahallesinde oturuyormuş.
He.
Burada hep Su maçlar Suriyeli mi oynuyor?
He bunlar izliyoruz. Dün canımız sıkıldı yedik.
Ha, pazar izinlisiniz.
Dünya Kupası gibi anasını. Arapların maçını izliyor.
İzinliyiz kardeşim.
Güzel abi, çiğ köfteye de kaymışsınız.
He kardeşim.
Üf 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 üf, bu da mı Suriyeli ya? Bu da mı Suriyeli abi?
Oğlum sen hayırdır pezevenk?
Bizim mahallemizin kızlarına.
Bizim mahallenin kızına laf atıyorsun falan.
Su Suriyeli mi diye sordum ya.
Oğlum geldin şurada yok canım çekti bilmem ne ayağı yaptın.
He.
He?
Canım çekti de onu da belki canım çekmiştir abi. Ne güzel.
Oğlum aç karnını doyuruyor senin.
Oğlum bak bura bizim mahalle.
Bizim mahallenin kızlarınıza mı çağırıyorsunuz da?
He?
Hı. Abi yok hani kız güzel iltifat ettim ben.
Sen hayırdır? Oğlum kafanı gözünü kırarım bak ha. Git lan.
Git lan buradan.
Abi beni yanlış anladınız.
Lan, lan oğlum git.
Lan ne yanlış anlayacağız oğlum biz seni.
Lan git lan baballahi kafanı gözünü kırarım bak ha.
Tam bir şey soracağım hani siz namus bekçisi misiniz burada abi?
Ee bekçiyiz.
Lan sana ne lan, namus bekçisi miyiz? Hayırdır oğlum?
Pezevenge bak la, hayırdır oğlum sen?
He, sokaktan geçen kızlara laf mı atacaksınız lan mahallemizde?
La git la. Vallahi kafanı gözünü kırarım bak ha.
Tamam. Tamam abi gidiyorum ya.
Git lan.
Tamam.
Eli yüzü düzgün çocuksun, bozarız seni bu.
Lan git lan.
Kardeş selamünaleyküm. Oturayım mı kardeşim? Arkadaşı bekliyorum da şeker alır mısın?
Olsun baba. Eyvallah kardeş.
Nane şekeri. Kay kay.
İşine sağlık baba. Eyvallah kardeş.
Vallahi al ya.
Yok baba sağ ol.
Al ya.
Sağ ol kardeş.
Tamam. Ne yapıyorsun, iyisin?
İyi Allah şükür.
Burada ne yapıyorsun böyle oturmuşsun tek başına ya?
Maç izliyoruz baba.
Ne maçı?
Sarıyor ya, maç izliyoruz, öyle zaman geçiyor.
Kim bunlar? Suriyeli mi?
Suriyeliler, Türkler karışık.
Suriyeliler de burada iyice başımıza bela oldu ya. Ha, gitmeyeceğiz falan diyorlar ya.
Öyle baba.
Ben istemiyorum Suriyelileri ya.
Düzgün insanlar var aralarında.
Yok be, bunların hepsi aynı ya. Suriyeliler bunlar gitmesi lazım. Ben sevmiyorum. Sen seviyor musun?
Bazıları düzgün ya.
Ama kızlar güzel oluyor Suriyelilerin ya.
Bilemem artık kardeş.
Bakmıyor musun hiç?
Yok hiç öyle denk gelmiyor.
Allah Allah ya. Arkadaşını falan mı bekliyorum burada? Saat de kaç olmuş?
Oturuyoruz baba.
He, nerede? Buranın ne mahallesi geçiyordu? Ben arkadaş çağırdı da beni.
Önder baba.
Önder Mahallesi. Pek tekin değil diyorlar buralara.
Değil kardeş.
Ben pek bir şeyini görmedim yani, bir esprisini.
Ne gibi?
Ne bileyim öyle dolanıyorum elimi kolumu sallaya sallaya.
Öyle dokunma, nasıl diyeyim sana kardeş? Zararsız insanlara bir şey yapmazlar yani. İstediğin gibi gez, toz. Ama milletin karısına kızına laf atarsan sıkıntı.
O ben zararsız mıyım? He. Aman Allah'ım ya. Allah'ım neler yaratıyorsun ya Rabbim.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Suriyeli sandım ya.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Vallahi Suriyeli sandım abi.
Ne yapıyorsun lan?
Allah çarpsın Suriyeli sandım.
Ne yapıyorsun lan?
Dur.
Ne yapıyorsun oğlum?
Suriyeli sandım ya, kurban olurum.
Ne yapıyorsun lan sen?
Tanıdık mı? Tanıdık mı?
Tanıdık oğlum, ne yapıyorsun sen?
Kim o ya? Vallahi bilmiyorum abi.
Ne yapıyorsun sen?
Abi vallahi iltifat ettim. İltifat ettim, kurban olurum ya.
Kırarım bak bir yerine.
Tamam özür dilerim abi.
Bak kırarım bir yerine.
Özür dilerim abi ya. Vallahi özür dilerim. Özür dilerim.
Kırarım bak bir yerini sen.
Abi, abi özür dilerim diyorum bak.
Ne? Harbiden döşerim seni burada.
Hasan! Yok vallahi özür dilerim abi.
Keserim lan seni.
Bak bak bak.
Harbiden vururum, keserim lan bir yerini.
Bak.
Şş, kardeş bir dur bir dur bir dur.
Çek lan elini ayağını.
Bir dur bir dur bir dur bak orada ne var bir bak.
Ya vallahi kamera
Çek lan.
Bir bak orada ne var bir
şakası yaptım. Allah çarpsın kamera
Çek
bak.
şakası yaptım.
bırak, ne varsa
Dur.
Bir bak orada ne var bir bak
sikerim bak ha.
Tamam tamam bak Pelin de bizden.
bir bak. Allah Allah bıçak.
Çekin lan elinizi ayağınızı.
Bak Pelin de biz, arkadaş da bizden, benim arkadaşım o.
Bak arkadaş o.
Siktirin gidin lan. Gidin lan.
Kamera şakası çekiyoruz.
Bak oraya bir. Gidin bak.
Kamera tamam ya Hasan bırak.
Gidin bak.
Tamam kamerayı al sen.
Boşalt.
Tamam kamerayı al sen. Gel Pelin. Tamam.
Sikerim kameranı mameranı.
Baba selamünaleyküm ya.
Selam kardeşim.
Kardeşim ben böyle geliyordum da kayboldum gibi buranın. Nerede ya bura?
Önder kardeşim ben.
Önder mi?
He
Haritadan da bakıyorum bulamadım. Nerede dolmuşlar kalkıyor buradan?
kardeşim dolmuşlar eski yoldan kalkıyor, yeni yoldan kalkıyor.
Eski yol yeni yol.
Kardeşim buradan çıkıyor.
He.
Dümdüz yukarı çıktım mı eski yol.
He.
Buradan çıkıyorsun karşıya çektim de eski yeni yol.
Tamam tamam çözdüm. Sen ne yapıyorsun böyle, oturuyor musun?
Tamam kardeşim ben de burada oturuyorum, canım sıkıldı geldim buraya.
Yoldan otur, ortasına oturmuşsun yolunda karı kızı mı kesiyorsun, ne yapıyorsun?
Yok kardeşim karıyla kızla işimiz olmaz ya.
Allah Allah niye ya?
Ama hevesimizi aldık bir kere ya.
La dolanıyorum buralarda. Alay Suriyeli buranın ya.
E kardeşim aldılar bir kere, başımıza bela yaptılar.
Ya bunları bir şey çözüm olması lazım ya.
He kardeşim ya aynen öyle.
Bunlar sıkıntı kardeş. Bunlar anamıza bacımıza göz dikmişler.
Tamam ama şahsen biri benim gelse anamı bacıma laf etse kevgire çeviririm yani hiç fark etmez.
Bunlar var ya bunlar kevgir ne oluyor ya?
O delik deşik ya.
He kevgir ben ilk defa duyuyorum.
Ha.
Ne hangi dil bu kevgir?
Ya bilmiyorum ya.
Semt ağzı mı? Mahalle ağzı mı?
Sen mahalle az kardeş.
He. İyi kardeş ya ne bileyim benim.
Karıyla kıza laf atmak olmaz kardeş. Yakışmaz yani. Senin de anan var bacın var baba.
Allah'ım afet misin be? Üf. Üf.
Kardeşim ben sana daha yeni ne dedim?
Ne?
Ne dedim ben sana?
Hiç duymadım ya.
Ne demek hiç duymadım?
Hiç duymadım ben.
Ben anamız bacımız var geçiyor dedim.
Hiç duymadım vallahi.
Ne demek duymadım kardeş? Kız geçti daha yeni burada. Sen niye laf attın?
Hiç duy ama nasıl o atılmayacak gibi de değil yani ya.
Atmayacaksın kardeş.
Çok özür diliyorum. Suriyeli değil mi o?
Yok kardeşim süreli mahallenin kızı.
Ben hiç bilmiyorum ya. Çok...
Nasıl hiç bilmiyorsun kardeş?
Suriye sandım.
Sikerim ağzını bir daha laf atmayacaksın.
Çok özür diliyorum ya.
Tamam mı kardeş?
Ya tamam tamam. Ama çok güzeldi kardeş var ya.
Kardeşim ben sana ne diyorum?
Ne diyorsun?
Ben sana ne diyorum? Laf atmayacaksın diyorsun, daha güzel diyorsun. Ne kelime oyunu yapıyorsun?
Hayır bir dakika. Senin ana...
Sikerim ağzını gözünü bak ha. Amcık. Ha?
Tamam bir dakika. Hayır yani atmayacağım tamam bir daha atmayacağım diyorum.
Atmayacağım bir daha sikerim ağzını.
Tamam ama şey.
Hadi siktik lan şimdi.
Ya tamam.